Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir tatlı tarifim var ki bu tatlıyı pastanelerde bile bulamayacaksınız. Gerçekten çok lezzetli, görüntüsü de çok güzel, enfes bir tatlı tarifi. Şipşak hazırlayıp hemen servis edebileceğiniz, çok vaktinizi almayacak ve bekleme süresi olmayan en nefis tatlı tarifi. Hemen tatlımın yapımına geçiyorum. İlk olarak oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 çay bardağına yakın toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle yumurta ve şekerimi güzel bir şekilde çırpıyorum. Şekeriniz eriyene kadar çırpmanız yeterli olacaktır. 1 çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ve 2 su bardağı sütümü de ilave ettikten sonra az bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 ml, çay bardağı ölçüm 125 ml. 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilin ve unumu ekliyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek krep hamurumu hazırlıyorum. Çok koyu veya çok akışkan bir kıvamı olmayacak arkadaşlar. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. 1,5 su bardağından 2-3 yemek kaşığı fazla un kullandım. Dediğim gibi un miktarında değişiklik olabilir. Artık kreplerimi hazırlamaya geçiyorum. Krep tavamı ocağımın üzerine aldım ve güzel bir şekilde ısınmasını bekledim. Isındıktan sonra 1,5 kepçeye yakın krep hamurumdan döküp tavamı bu şekilde hareket ettirerek akmasını ve düzelmesini sağlıyorum. Tavamı yağlamadım arkadaşlar. Tavama yapışmıyor ve tavanızı çok güzel bir şekilde ısıttığınızda yağlamadan yapabilirsiniz. Fakat tavanız yapışıyorsa çok az bir miktar sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Üzerinin göz göz olan yerleri tamamen kaybolduktan sonra ters çeviriyorum ve bir miktar daha bu kısmını bekletip ocağımdan alıyorum. Diğer kısmını çevirdiğinizde ocağınızda çok bekletmeyin, kurumasın arkadaşlar. Aynı şekilde 1,5 kepçe kadar krep hamurumdan döktüm ve güzel bir şekilde düzelttim. Üzerinin bu şekilde pişmesini bekliyorum ve piştikten sonra ters çevirip çok az bir miktar daha bu yüzünü bekletip ocağımın üzerinden krebimi alıyorum. Bütün krep hamurum bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Kreplerimi hazırladım ve servis tabağımın içerisine dizdim. Son aşamada kreplerim de bu şekilde arkadaşlar. Artık tatlılarımı hazırlamaya geçiyorum. Hazırlamış olduğum kreplerimden bir tanesini bu şekilde bir sunum tahtamın üzerine alıyorum. İçerisine sürme çikolatamdan sürüyorum. Çok sürmüyorum arkadaşlar. Çok az bir miktar sürmeniz yeterli olacaktır.
Daha sonra bir adet muzumu da kenar kısmına koyuyorum. Önce kenarlarından katlayıp sonra bu şekilde sarıyorum. Ben kenar kısımları boşa gitmesin diye iç kısmına katlayıp o şekilde sardım. İsterseniz direkt sarıp kenardaki fazlalıkları da kesebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha göstermek istiyorum. Krebimin içerisine sürme çikolatamdan az bir miktar sürüyorum ve içerisine bütün muzumu koyuyorum. Daha sonra sıkı bir şekilde sarıp kenara alıyorum. İç kısmı için farklı malzemeler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine krem şanti sürebilir, pastacı kreması da hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde pratik olması açısından hazırladım ve gerçekten sürme çikolata, krep ve muz harika oldu arkadaşlar. Lezzeti 10 numaraydı. Bütün kreplerimi bu şekilde hazırlayıp dilimliyorum. Ben sizleri çok sıkmamak adına 3 tane krebimi hazırladım, dilimledim ve gösterdim. Daha sonra kalan kreplerimi de bitirdim. Dediğim gibi hazırlaması çok kolay ve hiç vaktinizi almıyor arkadaşlar. Ben çok pratik bir şekilde hazırladım. Bu şekilde 3 eşit parçaya böldüm. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İç kısmı da bu şekilde oluyor. Dediğim gibi görüntüsü mükemmel oluyor arkadaşlar. Hazırlaması da çok kısa sürüyor. Bütün kreplerimi hazırladıktan sonra 3 eşit parçaya bölüyorum ve servis tabaklarımın içerisine diziyorum. İsterseniz içerisi için küp küp doğranmış muz parçaları da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün kullandım. Son olarak üzerlerini süsleme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Üzerini süslemek için de eritilmiş sütlü çikolata kullandım. Benmari usulü erittim bu arada. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. İsterseniz çikolata sıkmadan da servis yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde sıktığınızda lezzetine lezzet katıyor ve görüntüsü de gerçekten büyüleyici oluyor. Yaklaşık 60-70 gram kadar sütlü çikolatamı uygun bir tabağımın içerisine alıp buharda erimeye bıraktım. İçerisine bir çay kaşığı dolusu sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Daha sonra bir sıkma torbamın içerisine koydum. Uç kısmını delerek bütün tatlılarımın üzerine bu şekilde sıkıyorum. Üzerisi için bitter çikolata, sütlü çikolata veya farklı çikolatalar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben elimde sütlü çikolata olduğu için bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Bu aşama dediğim gibi tamamen sizlerin kararı. Dilediğiniz malzemelerle dilediğiniz şekillerde süsleme yapabilirsiniz.
Çikolata sıkma işlemimi bitirdim. Son olarak üzerlerine biraz daha renk katmak için fıstık tozu kullanıyorum. Antep fıstığı tozundan her bir dilimimin üzerine bir miktar serpiyorum ve süsleme işlemini tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi bu aşamalar tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekilde dilediğiniz malzemeleri kullanarak süsleyebilirsiniz. Üst kısmına fındık parçaları veya ceviz kırıntıları da çok yakışacaktır. Tatlarımı süsledikten sonra servis ediyorum. Buzdolabında dinlendirmenize gerek yok arkadaşlar. Bu aşamadan sonra servis yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa önceden hazırlamışsanız o şekilde buzdolabına kaldırabilirsiniz. Şimdi sizlere tatlımın kıvamını da göstermek istiyorum. Porsiyonluk mini pastalar oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son aşamada da bu şekilde oluyor. Şimdi sizler için tadına da bakmak istiyorum. Gerçekten lezzetine doyum olmayan enfes bir tarif oldu arkadaşlar. Daha önce yediğiniz tatlı tariflerden farklı bir tadı var ve gerçekten denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz, favori tarifleriniz arasına alacağınız en lezzetli, en kolay tatlı tarifi. Toplamda yapım aşaması gerçekten 10-15 dakika sürüyor ve çok hızlı bir şekilde hazırlayıp servis edebiliyorsunuz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.